Hocam beyin fonksiyonlarının iyileştirilmesi için neler önerilir?
Beyin fonksiyonları iyileştirmek için çok şey önerilebilir ama tabii tıbbi olarak uyku, beslenme, fiziksel aktivite, zeka oyunları, stres azaltma gibi birçok yöntemler vardır. Ama bitkilerle de bu desteklenebilir. Bazı bitkilerin beyin fonksiyonunu iyileştirdiğine dair oldukça önemli raporlar vardır. Bunların başında ginkgo biloba gelir. Beyin fonksiyonunu artırmaya yardımcı olabilir. Bacopa monnieri diye bir bitki var. Çok önemli. Biz onu kullanıyoruz. Bu da beyin işlevleri için çok etkili bir bitkidir. Ve ashwagandha beyin fonksiyonu için çok iyidir. Ve herkesin bildiği biberiye, reyhan beyin fonksiyonu iyileştirmede oldukça başarılıdır. Tabii ki bor. Bor çok önemli burada. Çünkü beyin fonksiyonu iyileştirirken biz beyindeki iletkenliği de artırmak istiyoruz. Beyindeki iletkenliği artırıcı önlemlerden bir tanesi de bordur. Bor da bir iletken yapıdır.
Ginkgo biloba ne gibi etkilere sahiptir?
Ginkgo biloba hafıza artırma, daha iyi odaklanma, stresi azaltma, iyi kan dolaşımı ve anti-enflamatuar etkilere sahip bir bitkidir. Özellikle biz bunu çok severek kullanıyoruz. Bacopa monnieri bitkisi ise çok önemlidir. Hindistan ve Sri Lanka tarafında bulunan bir bitki. Ama içerisinde hafıza ve öğrenmeye yardımcı olan etken maddeler, anti-enflamatuar etki var. Stresi ve anksiyete bozukluklarını azaltma yetkisi ve etkisi olan bir bileşikler ihtiva eder bir bitkidir. Biz bu bitki ekstrelerini kendi ürünlerimizde, özellikle beyin fonksiyonu iyileştirecek ürünlerimizde kullanıyoruz.
Mor salkım vücutta nasıl etkiler yaratır?
Ashwagandha çok değerli bir bitkidir. Stres ve anksiyete azaltması, enerji düzeyini artırma, immün sistemini güçlendirme, cinsiyet hormonlarını düzenlemede çok büyük etkisi olan bir bitkidir. Özellikle kognitif fonksiyonları artırabilir. Biz bunu çok değerli buluyoruz ve ashwagandha ekstrelerini de ürünlerimizde kullanıyoruz.
Biberiye ve beyin arasındaki ilişki nedir?
Biberiye çok değerli bir bitkidir. Beyin fonksiyonlarını pozitif etki edebilirler. Anti-enflamatuar ve antikonvülsan özelliklere sahiptir ve beyin hücrelerinin zararlı etkilere karşı korunmasına yardımcı olur. Yaşlanmayı geciktirir. Özellikle bununla ilgili birçok çalışma vardır. Biberiye çok kıymetli bir bitki ve ülkemizde bolca bulunur. Bunun yanında tabii ceviz de çok etkilidir. Ceviz beyin sağlığı için de çok önemlidir. Biz cevizden elde ettiğimiz ekstrelerde omega 3, omega 6 yağ asitleri, E vitamini, magnezyum, demir gibi önemli besinleri ihtiva eder. Bu besinler beyin fonksiyonlarını iyileştirir. Beyin çalıştırması için gerekli enerji seviyelerini yükseltir. Tabii bir de reyhan var. Çok önemli bir bitkidir. Yine beyin sağlığında çok etkili olarak kullanıyoruz reyhanı biz. Bunları bir araya getirdiğimizde sizin beyninizi iyileştirecek, yaşlanmaya karşı koruyacak, Alzheimer ve demansa karşı koruyacak bir karışım ortaya çıkar.